Evet, Cauchy Goursat teoremi ile de devam edelim. Basit bağlantılı olmayan bölge ise çoklu bağlantılı bölge diyoruz. CB içinde olan keyfi bir kapalı eğri olmak üzere diyelim. Şöyle integral f z dz eşittir 0 olur. Şimdi bir eğri tanımlayalım. Şöyle yazayım. İçerisinde boşlukları barındırsın şöyle. İkisini C diyelim. Burası B bölgesi olsun. Bu bölgenin içerisinde yani. Bu bölgenin içerisinde de şöyle integral C fz dz eşittir 0. Bizim göstermek istediğimiz şey de zaten buydu. Şartımız vardı. 1. Basit bağlantılı olacak. 2. Analitik olacak. <coughs> 1. Basit bağlantı. 2. Analitik. Şimdi şöyle bir teoremden daha faydalanacağız. Bir teorem daha yazalım. Onda da şöyle kağıdı yukarı alayım. Şöyle bir şekil çizeyim. İçerisinde bir boşluğumuz olsun. B diyelim. Şurası C1. Şurası C2 olsun. Şu kısmı da R0 diyelim. R0 görüldüğü gibi iki basit kapalı eğri tarafından, yani C1, C2 tarafından sınırlandırılmış bir bölge. Notumuzda yazalım. R0 görüldüğü gibi iki basit kapalı eğri tarafından sınırlandırılmış bölge. F R0 üzerinde analitik ise integral C1 fz dz eşittir integral C2 fz dz deriz. <clears throat> Şimdi C1 ve C2'nin eşit olduğunu zaten burada söylüyoruz. Bir arka sayfaya geçeyim.
C1 ve C2 arasında A noktasından B noktasına bir yol çizelim. Onu da şöyle yazalım. AB birleşim C2 birleşim CD birleşim C1. Bu da AB birleşim C2 birleşim BA birleşim C1'e gitsin. Buna biz şöyle tek parça eğrisi diyebiliriz. Hatta tek parça eğrisi. Şimdi bu şekilde ifade ettik bunu. Cauchy Goursat teoremi gereğince de integral C fz dz eşittir 0 demiştik. O halde şimdi bizim yukarıda yazdığımız bu eğrileri tek tek bir integralini alalım. Zaten 0'a eşit, 0 eşittir İntegral C fz dz integral AB fz dz artı integral C2 fz dz artı integral BA fz dz artı C1 integral fz dz şeklinde yazdık. Şimdi bu C'yi yazdıktan sonra yazdık, tek parça eğri olduğunu da söylemiştik. Hani şu şekilde. Şurası. Şunu da belirtmiştik. Bu zaten eşittir. AB integral AB fz dz şeklinde. Devamına geçelim. Devamında ise şöyle C1 integral fz dz eksi, düzenledikten sonra tabii bunları, C2 integral fz dz eşittir 0 veya şu şekilde de yazabiliriz. İntegral C1 fz dz eşittir integral C2 fz dz ve bu şekilde de teoremimizi ispatlamış oluruz.